İmzasını inkar ettikten sonra gidip bir de savcılığa beni evrakta sahtecilik yaptım diye suç duyurusunda bulunduğu için savcılık ifademi almak için beni çağırdı. Yani Türkiye'de ev alıp kiraya vermek suç mu? Bana neden bu kadar çok cefa ve çile çektiriliyor? Bu yaşıma kadar ne savcılık görmüşüm ne mahkeme görmüşüm. Ev alıp kiraya verdim diye başıma gelmedik kalmadı. Savcılık beni çağırdı. Gittim. Olan biteni anlattım. Böyle böyle dedim. Ne yapılacak? Tahkikat yapılacak. Nasıl tahkikat yapılacak? İspat lazım. Benden el yazısı örnekleri aldılar. Sağ elimle bir sürü bir sayfayı doldurdum. Sağ elle oturarak, sol elle oturarak, sağ elle ayakta, sol elle ayakta. 8-10 tane sayfa doldurdum. El yazılarım, imzalarım, bir metin yazma. Aynısını ondan da istemişler, ona da yaptırmışlar. Sonra bu el yazısı örneklerini aldı, ehli vukufa yani bilir kişiye gönderdi. Ehli vukuf el yazılarına bakarak o yazının kimin elinin ürünü olduğunu tespit edebiliyor. Öyle teknikler, teknolojiler var. Çıplak gözle bile biz anlarız değil mi? Birisinin yazısını tanıdığımız bir insan, bu onun yazısı deriz mesela. Hemen anlarız. O daha da gelişmiş olarak düşün. Orada bu incelemeler yapıldı. Zaten hakikat olan imzanın onun attığı ilmi delillerle de ispatlandı. Yani ehli vukuf bilir kişi yaptığı incelemede 4 sayfalık rapor sundu savcılığa. Neticede diyor ki evet bu imza ve yazılar benim kiracımın elinden çıkmıştır. Böyle olunca ne oldu? Onun suç duyurusunda, yani ben evrakta sahtecilik yaptım diye savcılığa suç duyurusunda bulunmuştu ya. Bu düştü. Takipsizlik. Kamu adına, kamu davasına gerek yok diye bir şey, unuttum adını. Peki şimdi o bana ne yapmış oldu? İftira atmış oldu değil mi? Bu sefer ben savcılığa onu şikayet ettim. Bana böyle bile iftira etti dedim. Delillerini, bütün her şeyi sundum. Kedi geldi ayağıma. Gel kedicik. Pisi pisi gel. Ama ben şu an bir iş yapıyorum. Elime koluma dolaşırsan pisi pisi dikkatim dağılır. Ondan sonra 1 yıl ile 3 yıl arasında kedi nereye dolaştın gene? <laughs> Hapis cezası almak talebiyle savcılık kiracımın bana attığı iftira suçundan dolayı onu mahkemeye verdi. Çünkü sabit oldu ki beni evrakta sahtecilik yaptı diye savcılığa şikayet etmişti ya. Hem suçlu hem güçlü demiştik ya. Yani ev alıp kiraya verdiğim için başıma gelenleri anlatıyorum.
İftiradan dolayı Asliye Ceza Mahkemesi'nde 1 ila 3 yıl hapis cezası alma talebiyle iddianamesi hazırlandı gitti. Fakat bunun bana gene faydası yok. Adam 3 yıl hapis yatsa bana ne? Benim öyle bir derdim yok ki. Benim derdim aylardır benim param cebimden çaldığı parayı tahsil edebilmek. Hukuk hala buna derman olamıyor. Neyse o mahkemeden bakalım ne çıkacak. Onun daha günü gelmedi. O imzaya itiraz ettiği için icra durdu. Evden de çıkmadı ya. Yapılacak tek bir şey var. Sulh Hukuk Mahkemesi'nde itirazın kaldırılması ve tahliye davası açmak gerekiyor. Bak, işleyen süreler hep onun lehine, bana zarar olarak işleyecek. İyi dinle. Gittim mahkemeye açtım. Bir sürü masraf da ödedim. Mahkeme açmak da parayla. Avukat tutamıyorum. Öyle bir gücüm yok. O yüzden kendim okuyorum internetten dava metinleri, örnek dilekçeler, şunlar bunlar. Yarı avukat oldum. Hatta avukattan bazı konular onun bilmediğini ben bildim. O da bana kızdı. O ayrı mesele. Gittim davayı açtım. 7 ay sonrasına gün verdi. Bak, yani 2 ay önce evi çıkartacak, boşaltması gerekiyordu ya imzasını inkar ettiği zaman. Bir de 7 ay dava süresi koydu üzerine. Etti mi 9 ay? 9 ay daha benim evimde çok düşük bir bedelle oturuyor. Hakiki kıymetiyle oturmuyor. Zaten o yüzden inkar etti. 9 ay bedava oturmaya devam etti. Mahkeme gününü beklemek için. Benim suçum ne? Mahkeme gününü beklemek için geçen zamanda her ay, hatta her gün benim cebimden yüklü bir para çalmaya devam ediyor. Mahkemenin bu kadar uzun sürmesinin ceremesi niçin tek bana yükleniyor? Neden? Çünkü ev sahibiyim. Ev aldım, kiraya verdim. Çünkü bu bir suç. 7 ay sonra mahkeme günü geldi. Çünkü ben mahkemeye ehli vukuf raporunu da sunmuştum. Yani ispatlı olarak mahkemeyi açtım. Bu yazı onundur diye savcılık tahkikatıyla ispatlanmış ehli vukuf raporuyla açtım. Yani delilli. Karşı tarafın hiçbir delili yok. Ne mahkemeye sunu, bu imzayı ben atmadım diyor sadece. O kadar. Sunabileceği hiçbir delil yok. İspatı da yok. Mahkeme benim bu delillerimi gördü. İlk celsede tahliye kararı verdi. Burada da bir göz boyamaca var. Şimdi ilk celsede tahliye kararını verdi ya, 9 ay geçti hani üstünden. Görünüşte sanki mahkeme adilane hükmetti. Benim mağduriyetimi giderdi. Bana zarar veren kişi haksız buldu. Öyle gibi görünüyor. Yani bir iş yapmış gibi görünüyor mahkeme aslında.
Ama netice hala ortada yok. İyi dinle, neden yok? 9 ay sonra mahkeme çıkacak. Evet, imza onun imzasıdır ve bu tahliye taahhütnamesine göre çıkması gerekir dedi. Ama bak 9 ay geçti. 9 ay her gün benim cebimden para çalmaya devam etti. Bir ayda gerekçeli karar yazması vakit aldı mahkemenin. Bir ayda bir daha şeyde, onu söylemeyi unuttum. Hakim hastalandı. Duruşma gününe gelemedi. 26 gün sonraya gün. Ya bir ayda öyle geldi. Elbette hakim de insandır. Hastalanabilir. Hepimiz hastalanabiliriz. Benim demek istediğim hakim niye hastalandı değil. Hakimin hastalandığı için de geçen bir ay bana niye fatura ediliyor? Onu da mı ben finanse ettim? Bir ay daha fazladan oturdu ya o yüzden. Zaten mahkeme gününü beklemek için geçen 7 ay boyunca benim cebimden hep para çalınmıştı. Mahkemenin gözü önünde, onun nezaretinde. O biliyor yani böyle olduğunu. Yani hakim de hastalandı, bir ayda öyle oldu. Bir ayda gerekçeli karar yazma. Ondan sonra ne oldu? Gerekçeli kararın karşı tarafa tebliğ edilmesi. Ondan sonra da 15 gün içinde istinafa gitme hakkı. Bak geçen her günün her saati benim cebimden para çalınmaya devam ediyor. Hukuk sistemimiz, adaletimiz kiracıyı koruyor. Alenen zaten yazmış bunu başında. Ama hani ayıp olmasın ele güne karşı. Ev sahibinin de hakları olabilir. Biz o haklara da bakıyoruz diyebilmek adına bir mahkeme oldu. 7 ay geçti, bir ay hakim hastalandı 8, gerekçeli karar 9 falan. Bunların hepsi bana. Şimdi istinafa gitti. İstinaf da 1,5 ile 2 sene sürüyormuş. Yani geçen her süre bana zarar. Benim suçum ne? Yani bütün kiracılar gitsinler, imzalarını inkar etsinler. Dürüstlük cezalandırılsın, yalancılık mükafatlandırılsın. Oh ne ala memleket.